Para yatmış. Kapı tamam değil mi? Konuştuğumuz gibi içeri gireceğim, ipini çekeceğim. Ortalık biraz karışacak yalnız.
Sen beni sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Yaktın ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Ah, hala belalı. Çekmeye razıyım kaprislerini. İstersen.
Anne.
Nedret Soykan'ın kanalımıza verdiği röportaj gündeme bomba gibi düşecek. Abi Yusuf Soykan'ın işlediği suçların çoğunun azmettiricisinin Hülya Soykan olduğunu iddia eden Nedret Soykan, Cihan Soykan'ın ailesinin infaz kararının da yine Hülya Soykan tarafından verildiğini söyledi. Hülya Soykan'ın suç dolu geçmişini ve bunun yeğenlerine verdiği büyük zararı detaylarıyla anlatmaya hazır olduğunu da sözlerine ekleyen Nedret Soykan, vesayet davasında da sonuna kadar yeğeni ve gelininin yanında olduğunu belirtti.
İkinizin ipini birbirinize bağlayacağım. Kendi ecelinizi kendiniz getireceksiniz.
Dikkat et de o ip senin boynuna dolanmasın.
Siz Devin'le birlik olup bu aileyi yalanlarınıza rezil rüsva mı edeceksiniz ha? Öldüreceğim sizi!
Tamam anne, anne, anne tamam.
Öldüreceğim!
Tamam, sakin ol.
Yarın tekzip yayın atacaksınız. Bu suç ortaklığınıza beni savaşa mı sürüklüyorsunuz ha? Mahvederim sizi! Duydunuz mu beni?
Bana bak, ben sen canını aldığın mazlumlara benzemem ha. Zulmüm var. Yolla. Aha buradayım.
Bak hele bir şey söyleyeceğim ben sana. Sen niye geldin bana onu söylesene hala. Sen bizim etimizden böyle bir parça parça bir şeyler koparmaya mı geldin? Bak eğer öyleyse karşında beni de bulursun ha.
Yavaş gel kral. Hayırdır?
Bana bak çocuk, o masaya vurduğun eli katlar senin geri cebine sokarım ha.
Bak, bak, bak. Hey, lan.
La oğlum büyükleri konuşuyor, otur yerine.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Otur şapla. Artist.
Baba. Allah Allah. Et kopartan da, kan akıtan da, cemi cümlenin Azrail'i olan da sizsiniz aslan.
Sen şimdi eski hesapları görmeye geldin ya. Bak o eski hesaplar yeni hesaplar doğurdu ha. Ve bütün belanın sorumlusu da sizsiniz bak, haberin olsun. Lan bana bak bana.
Şşş.
Al işte polisler de geldi, tam olduk.
Nedret, polisler babanı sorarsa yok de, oldu mu kızım? He anne. Hadi. Gir. Verin Hülya'yı polislere, hepimiz kurtulalım.
Buyurun memur bey.
İyi akşamlar. Hakkındaki iddialarla ilgili Hülya Hanım'ın ifadesine başvurulacak. Bizimle emniyete kadar gelmesi gerekiyor.
Anne.
Yok bir şey, yok bir şey çocuğum.
Anneannem, anneannemi niye götürüyorlar?
Yok, yok bir şey.
Canlarım.
Bu çocukların gözündeki korkuya bak. Bu çocukların gözündeki korkuya bak. Hepsi senin eserin.
Hadi biz odamıza gidelim mi? Hadi canlarım biz yukarı çıkalım mı lütfen? Bir şey yok, hiçbir şey yok.
Hala, bu kadar büyük bir şey yapacağını bana niye söylemedin? Oldu mu şimdi? Haklıyken haksız duruma düşmedik mi?
Bak kızım, bir savaşa girdiğin zaman tek maksadın vardır, canını korumak. Öyle haklıymış, haksızmış onları düşünmesin. Şimdi de bizim meselemiz o cüdüklerin canını korumak. Sen istemiyor muydun?
Tamam hala, tabii ki istiyordum da böyle oldu mu şimdi ya? Polisler geldi, bir ton bir şey oldu.
Ne olacaksa olacak, anladın mı? O kadın Leyla'yı mahpusa tıktı. Onun canından can kopardı. Şimdi gitmiş bir ifade vermiş, çok mu yani? Hamama girdiysen terleyeceksin. O da yaptıklarını bir bir ödeyecek. Bak bak. Sen yoksa o senin üstüne çullanacak diye mi böyle yapıyorsun?
Hala Allah aşkına. Bir değil iki değil ya. Ben Hülya Soykan'dan korkacak biri miyim?
Sağa bakınca ne görüyorum biliyor musun? Kendi gençliğimi. Ben de aynı senin gibiydim böyle. Kasırga gelse yıkılmazdım, yenilmezdim. Bir tek şeye yenildim. Sevdama. İnşallah sonun benzemez.
Nihayet aklına geldi mi annen olduğum?
Senin için gelmedim buraya.
Niye geldin o zaman? Karınla halan birlikte olup işleri Arap saçına çevirdiler. Şimdi yanımda durmayacaksan niye geldin?
Bak bakayım şu dışarıya kim var? Bak bir tomar insan gelmiş. Bunlar kim biliyor musun? Gazeteci. Sen gazetecilere daha fazla bir şeyler söyleyip yangını daha körükleme diye geldin buraya.
Onların yaktığı o ateş belki benim tutuklanmama neden olacak. Buna razı mısın oğlum?
Her şey Allah'tan be anne. Her şey Allah'tan. Gel buraya İskoç.
Geldim aslanım.
Annemi al. Arabaya götür çabuk.
Tamam.
Aslan Soykan geliyor.
Hülya Hanım.
Hülya Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Kızınızın içeride kalmasını sağladığınız iddiaları doğru mu?
Hülya Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Ben buradayım. Ben açıklama yapacağım size. Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Konu yargıya intikal etmiş durumda. Tamam, savcılık makamının kararını bekliyoruz. O güne kadar da bizim hukuki olarak, şahsi olarak da bir açıklama yapmamız zaten mümkün değil. Anlatabiliyor muyum?
Devin Hanım'ın halanızla birlikte aileye açtığı savaş hakkında ne diyeceksiniz?
Ya ne savaşı? Ha, ne savaşı benim güzel kardeşim. Kimsenin kimseye savaş açtığı falan yok. Avukatım dahil olmak üzere tüm aile bireylerimiz Leyla'yı içeriden dışarı çıkartmak için çaba sarf ediyoruz. Gerekli açıklamayı da zamanı geldiğinde hukuki olarak müşavirim yapacak. Görüşürüz. Kolay gelsin.